Adana'da bir depoya yapılan baskın sonucunda ele geçirilen ve bozuk olduğu iddia edilen etlerin haber sitelerinde Furkan Vakfı tarafından toplanıldığı söylenerek iftiralar atılmakta, vakfımıza bir kez daha itibar suikastı düzenlenmektedir. Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı Genel Başkanı olarak bu haberlerin asılsız olduğunu, daha önce olduğu gibi Furkan Vakfı adı kullanılarak bir karalama kampanyası başlatıldığını kamuoyuna bildirmek isterim. Tüm kamuoyunun da bildiği üzere otuz Ocak iki bin on sekiz tarihinde Furkan Vakfı'na hukuksuzca bir operasyon düzenlenmiş ve kayyum atanmıştır. Furkan Vakfı bu tarihten itibaren tamamen kayyum tarafından yönetilmektedir. Operasyon günü vakfın kapısına kilit vurulmuş olup vakfımız üç yıldır kapalıdır. Kayyumdan önceki yönetim olarak bizim et toplama ile ilgili herhangi bir çalışmamız yoktur. Bahsi geçen depoda bulunan etler bizim olduğu iddiasıyla hukuksuzca itlaf edilmiştir. Bu hukuksuzluğun üzerinin örtülmesi ve firma sahibine tazminat ödenmemesi için etler vakfa ait gösterilerek karalama kampanyası başlatılmıştır. Basına yansıyan çelişkili ve iftira dolu haberlerde bu, şey, bu şekilde algı oluşturulmaya çalışılmaktadır. Haberde etin sahibi olduğu iddia edilen S G isimli şahsın bir iki defa Furkan gönüllülerinin düzenlediği basın açıklamasına katıldığı söylenmektedir. Bu gerekçeyle etlerin vakfa ait olduğunu söylemek bu operasyonun karanlık ellerin bir operasyonu olduğunun apaçık göstergesidir. iki bin on sekiz yılında Furkan Vakfı'na yapılan operasyonda vakıftan para fışkırdı gibi ifadelerle vakfın kasasından çıkan üç yüz bin T L'yi üç milyonluk vurgun diye haber yapan kirli eller bugün de iş başındadır. İftira içerikli haberlerde otuz dokuz ton etin beş milyon lira değerinde olduğu söylenmektedir. Etin kilogramı kırk kırk beş lira iken nasıl oluyor da otuz dokuz ton et beş milyon lira yapabiliyor? Etin kilogramı yüz yirmi beş T L midir? kırk kırk beş lira ile otuz dokuz ton eti çarptığımızda yaklaşık bir milyon yedi yüz bin lira yapmaktadır. Bu apaçık çelişki bile bu haberlerin algı oluşturmak için yapıldığının göstergesidir. Bu iftirayı atanlar gerçekten etin fiyatını mı bilmiyorlar, yoksa çarpma işlemi yapmaktan mı acizler? Ya da her zamanki gibi en iyi bildikleri işi yapıp çamur at izi kalsın yöntemini mi izlemektedirler? Kanaatimizce bu karalama kampanyasının altında yatan en önemli sebep Furkan Vakfı'nın mahkeme sürecini olumsuz yönde etkilemektir.
Furkan Vakfı ile uğraşan bir çete otuz Ocak operasyonu sürecinde de bugün de buna benzer iftira haberler yapa geldiler. Ancak kurdukları tuzakları Allah bozdu ve tertemiz olduğumuz her defasında bir kez daha ortaya çıktı. Karanlık eller tarafından düğmesine basılınca iftira dolu haberleri ardı ardına paylaşan ve milletimizi açıkça aldatan tetikçi medya kuruluşlarını bu haberler sebebiyle kınıyoruz. Bu asılsız haberlere itimat edilmemesini belirtiyor. Bugün de bu iftiralara karşı alnımızın ak olduğunu bir kez daha ilan ediyoruz.